Herkese merhaba. Bugün I C T'nin yirmi birinci mentörlük bölümünden çok kritik bir konuya dalıyoruz. Piyasalar çakılırken ne yapacağız? Özellikle o ağır ayı piyasası dediğimiz, hani bir türlü nefes aldırmayan düşüşler var ya, işte onlar da nasıl akıllıca pozisyon alırız, piyasanın dilini nasıl çözeriz, adım adım buna bakacağız. Peki bugün neler konuşacağız? Önce piyasanın genel nabzını nasıl tutarız onu bir anlayacağız. Sonra o sinir bozucu ağır ayı piyasası nedir, neden birçok trader'ı tuzağa düşürür onu masaya yatıracağız. Ardından bu durumla başa çıkmak için süper pratik bir kuralımız var, onu öğreneceğiz ve en sonda da her şeyi birbirine bağlayan o kilit konu yani zihniyet üzerine konuşacağız. Tamam, başlayalım. Her şeyden önce piyasanın gizli bir orkestra şefi var. Onu anlamamız lazım. Amerikan doları. Çünkü doların gücü var ya, diğer bütün enstrümanların yani hisse senetlerinin, paritelerin hangi yöne gideceğini büyük ölçüde belirliyor. Şöyle düşünelim, dolar endeksi yani D X Y yükseliyorsa bu genellikle piyasada bir korku havası estiği anlamına gelir. Yatırımcılar riskten kaçıyor demektir. E herkes ne yapar böyle bir durumda? Parasını güvende tutmak ister. İşte o güvenli limanda genellikle Amerikan dolarıdır. Bu yüzden para hisse senetleri gibi daha riskli varlıklardan veya euro gibi diğer para birimlerinden çıkıp dolara doğru akar. E hal böyle olunca ne olur? Onların değeri düşer, dolarınki artar. Bu kadar basit. Finans dünyasında buna havalı bir isim vermişler. Kaliteye kaçış. Yani işin özü şu. Dolar güçleniyorsa siz S and P beş yüzün veya Euro'nun zayıflamasını bekleyebilirsiniz. İşte bu analizlerinizde kullanabileceğiniz inanılmaz güçlü bir ters korelasyon, bir ipucu. Tamam, büyük resmi anladık. Dolar yukarı, piyasa aşağı. Ama işlerin gerçekten çığırından çıktığı, hani o standart oyun planlarının falan işe yaramadığı özel günler var. İşte şimdi o senaryoya, o can sıkıcı günlere yakından bakacağız. Normal bir düşüş gününde ne beklersiniz? Genellikle sabah saatlerinde fiyatın şöyle bir yukarı yapmasını, yani bir Judas swing atmasını beklersiniz ki daha iyi, daha yüksek bir fiyattan satışa geçebilirsiniz, değil mi? Ama peki ya piyasa o kadar zayıf, o kadar bitkinse ki o küçücük sahte yükselişi bile yapacak gücü kendinde bulamazsa? İşte o zaman ne olur? İşte bu, bildiğimiz klasik manipülasyon hareketi. Hani akıllı para ne yapar? Fiyatı açılış seviyesinin üzerine bir çeker, oradaki alıcıları tuzağa düşürür ve aynı zamanda kendisi için daha ballı bir fiyattan satış yapma fırsatı yaratır. Bu beklediğimiz, alıştığımız bir model. Ama ağır bir piyasada durum tamamen farklı. Fiyat bu manipülasyonu yapacak gücü bile bulamıyor. Açılış fiyatına adeta bir çapa gibi yapışıp kalıyor ve oradan itibaren sadece sönüyor, aşağı doğru süzülüyor. İşte bunu grafikte gördüğünüz an bu sizin için en büyük alarmdır. Standart oyun kitabını bir kenara bırakmanız gerektiğini söyler. Çünkü bu piyasanın aşırı zayıf olduğunun, nefes alamadığının bir kanıtıdır. Peki tamam, standart model çalışmıyorsa ne yapacağız? Panik mi? Hayır, asla. Her şey piyasanın o kendine has ritmini anlamamızı sağlayan temel çerçeveye, yani zaman ve fiyata geri dönmekle başlıyor. Karşınızda Power of Three, yani üçüncül gücü.
Bu konsept bize şunu söylüyor. Piyasa günlük hareketlerini genellikle üç aşamada yapar. Önce bir birikim, yani pozisyon toplama, sonra alıcıları veya satıcıları tuzağa düşürmek için bir manipülasyon ve son olarak da günün gerçek yönü olan dağıtım. Bu döngüyü özellikle de New York seansında sabah sekiz otuz ile on bir arasında çok net görebilirsiniz. Ve işte burada inanılmaz kritik bir detay var. Bütün bu zamanlamalar algoritmanın merkezi olan New York saatine göre işler. Eğer grafiklerinizi kendi yerel saatinize, mesela Türkiye saatine göre ayarlarsanız, bu altın değerindeki zaman pencerelerini tamamen kaçırırsınız. O yüzden tutarlılık için her zaman ama her zaman grafiklerinizi New York saate ayarlamak mutlak bir zorunluluk. Şimdi en başta konuştuğumuz o sinir bozucu ağır ayı piyasası sorununa geri dönelim. Fiyat size o beklediğiniz ralliyi vermeden, durmadan aşağı akıyorsa nasıl pozisyona gireceksiniz? İşte size tam da bu durum için tasarlanmış çok özel bir giriş taktiği. Bu taktiğin kalbinde adil değer boşluğu ya da kısaca F V G dediğimiz şey yatıyor. Fair Value Gap. F V G ne demek? Fiyatın çok hızlı hareket etmesiyle oluşan bir piyasa verimsizliği, bir dengesizlik aslında. Bunları piyasanın daha sonra geri dönük ya şurada bir işim kalmıştı diyerek doldurmayı sevdiği küçük boşluklar, minik dengesizlik cepleri olarak düşünebilirsiniz. Ve işte kuralımız, çift F V G kuralı. Eğer güçlü bir düşüş sırasında arda arda peş peşe iki tane F V G görürseniz kural çok basit. Giriş için daha alttaki yani ikinci oluşan F V G'yi hedefleyin, stop loss'unuzu ise üstteki F V G'nin hemen yukarısına bir yere koyun. Şimdi buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Normalde en iyi fiyatı yani en tepeyi istersiniz ve üstteki boşluğu beklersiniz. Ama unutmayın, bu ağır bir piyasa. Fiyatın oraya kadar geri çekilecek gücü olmayabilir. İşte bu yüzden daha garantici olup alttaki boşluktan trene atlarsınız. Şimdi bütün bu teknik kuralları bilmek harika, süper ama şimdi belki de en önemli bölüme geliyoruz. Gerçeklik. Çünkü bazen en mükemmel analizi bile yapsanız hayatın ve piyasanın bambaşka planları olabiliyor. Bu alıntı sanırım her şeyi özetliyor. Bu bölümü anlatan mentorun kendisi bile mükemmel bir şekilde analiz ettiği, öngördüğü o devasa düşüş hareketinin sadece küçücük bir kısmından faydalanabildiğini itiraf ediyor. Neden mi? Çünkü o sırada eşini havaalanına bırakmak gibi çok daha önemli bir işi varmış. İşte ticaretin gerçeği bu. Ve buradan çıkarılacak en büyük ders de şu: mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Kusurlu olacağınızı kabul etmek ve en önemlisi kendi psikolojinizi yönetebilmek, inanın bana grafikteki en net teknik modelden bile çok daha değerli. Unutmayın, bazen en iyi işlem hiç yapmadığınız işlemdir. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Piyasada ne daha önemlidir? Her koşulda tıkır tıkır işleyen mükemmel bir strateji mi, yoksa koşullar değiştiğinde ona göre adapte olabilen esnek bir zihin mi? Şunu aklınızdan çıkarmayın. Piyasa size o ideal fırsatı sunmadığında adapte olma veya sabırla kenarda bekleme yeteneğiniz, işte o sizin en büyük gücünüzdür.